Evet arkadaşlar, gözünüz aydın. İleti Yönetim Sistemi diye bir uygulama başladı. Artık bundan sonra size gereksiz e-posta ve S M S'ler gelmeyecek. Arkadaşlar tekrar merhaba. altı bin beş yüz altmış üç sayılı Elektronik Ticareti Koruma Kanunu iki bin on dört yılında yasalaştı ve yönetmelikle iki bin on beş yılında da yürürlüğe girdi. Bu kanun neyi kapsıyordu? Bu kanun vatandaşlara, kısacası vatandaşlara gelen S M S, e-postaları, yani rahatsız edilen e-postaları engellenmesi adına Ticaret Bakanlığı bunu çalışmaya dahil ederek bu konuda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne yetki verdi yönetmelikle. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de kendi bünyesinde özel bir İleti Yönetim A Ş diye bir şirket kurdu. Bu şirket data aktarımını, yani vatandaşlara geliş gidişleri bir disiplin edebilmek anlamında standartları belirledi ve bu standartlar bir Aralık iki bin yirmi tarihinde uygulanma anlamında yürürlüğe girdi. Daha doğrusu birkaç sefer uzadı, yoksa daha önce yürürlüğe girmişti. Bu neyi kapsıyor? yüz elli bin ve üzerinde eposta, S M S çeken işletmeler ileti yönetim sistemine kaydolması gerekiyor. E, vatandaşlar açısından da vatandaşlar eğer kendilerine bir eposta ve bildirim gelmesini istemiyorsa edevlet sistemine girip ileti yönetim sistemine kaydolup buradan, e, kendilerine gelen S M S'leri, e-postaları iptal etme hakkı bir bir iki bin yirmi bir tarihinden itibaren başladı arkadaşlar. Esasında bunu yüz elli binin üzerinde olan işletmeler yaparken otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde de bütün S M S ve e-posta yollayan işletmeler bu sisteme kaydolmuş olacak. Yani bir Haziran'da girip diğer firmaları da, e, kendiniz iptal edebileceğiniz gibi, e, bugün pasif yapabileceğinizi aktif de yapabilirsiniz. Bunun kendi düzenlemenizi hiç istemiyorsanız red yapıp yani kapatırsınız. Size bundan sonra S M S ve e-posta gelmemiş olur arkadaşlar. Ve bunu nereden yapıyoruz? E-Devlet'e önce kaydolmamız gerekiyor. Ben size, e, uygulama olarak biraz sonra göstereceğim ama bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. E-postalarda biz gittiğimiz yerlerde işte markettir, mağazadır, hastanedir, yani herhangi bir yere gittiğimizde bizden iletişim bilgilerimizi istiyorlar. Bu iletişim bilgileri nedir? Telefondur, e, işte yani e-posta adresimiz, e, adımız, soyadımız gibi bir sürü bilgiler istiyorlar. Sonra cep telefonumuza ve e-postalarımıza bir sürü reklam veya bilgilendirme S M S'leri geliyor. Bunları yönlendirme, kapatmayı biz E-Devlet'te biraz sonra göstereceğiz ama kuruluşlar eğer sizi bu konuda rahatsız etmeye devam ederse ve sizi engellemenize rağmen size, e, bildirim yapmaya devam ediyorsa İleti Yönetim Sistemi A Ş'ye şikayette bulunabileceğiniz gibi aynı şekilde Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na da şikayet edebilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet üzerinden red yapılıp veya Kabul sistemini biraz sonra gördüğünüzde şikayet içinde size bir barkodlu bir evrak oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Yani bunu kapattığınıza, açtığınıza dair veya kabul edip etmediğinize dair şikayet esnasında kullanabilirsiniz. Şimdi edevlet sistemine zaman kaybetmemek anlamında arkadaşlar ben edevlet sistemine girdim. Aynı şekilde. Evet. E-Devlet'ten giriyoruz. E-Devlet'in arama bölümüne İleti Yönetim Sistemi yazıyoruz arkadaşlar. Evet, İleti Yönetim Sistemi İ Y S yazıyorsunuz. Yani İzmir, Yozgat, Samsun yazdığınızda İleti Yönetim Sistemi evet ekrana geliyor bu şekilde. Giriyorsunuz arkadaşlar. E, yeni ekle bölümünden size bir e, Kişisel Verileri Koruma Kanunu gereği bir bilgilendirme yazısı çıkıyor. Evet, bu sizin e, bilgilendiriyor. Aydınlatma metni diyoruz biz arkadaşlar. Yani bunda şunu demek istiyor. Sizin e, datalarınızı, bilgilerinizi biz sizin işinizi yapmak adına alıyoruz. Bunlara ilgili kurumlarla paylaşacağız. Size faydası olan, yararı olan e, kurumlarla paylaşacağız. Başka amaçla kullanmayacak diyor. Bunu onaylayarak geçebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Yani en azından ben onayladım. Bir, bir sıkıntı görmedim. Siz de aynı şekilde kaydedebilirsiniz. Evet. Burada iletim yönetimi sistemini, yani İleti Yönetim A Ş size hangi kanaldan ulaşmasını istiyorsanız bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ileti yönetim sistemine biz Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun yayınlamış olduğu yani bildirim aydınlatma metnini biz okuduk ve kabul ettik. Burada iletişim adresimizi yazdık. Yani hangi kanalı kullanmak istediğimizi. E-postayı seçtim. E-postaya bir isim veriyorsunuz. Yani herhangi bir isim olabilir gibi ben e-posta diye seçtim. Aynı şekilde mail adresimi yazdım. Devam et dediğimde benim e-posta adresime bildirim gelecek. Doğrulama kodu gelecek daha doğrusu. Evet, doğrulama kodum geldi ve ilerle diyorum. Evet, şu an ben kaydımı yaptım arkadaşlar. Yani nereye kaydımı yaptım? İleti Yönetim A Ş'nin sistemine kaydetmiş oldum şu an kendimi. Bu bana ne fayda sağlayacak? Ben şimdi bu adımı tamamladıktan sonra sağ üstte iletişim adresi listesi kısmına gireceğim. Bakın evet, şu an kaydımı gördüm. Gördükten sonra onayları yönet bölümü var. Aynı şekilde e, burada hangi kurumlar bana S M S gönderiyor, hangi kurumlar bana eposta gönderiyor, bunu görebilirim arkadaşlar. Ve baktığımda yirmi bir tane kurum bana bildirim yapıyormuş. Şimdi bunları tek tek yönetiyoruz. Evet arkadaşlar. Yani görüldüğü gibi firmaların tek tek isimleri var. Bunları geliyoruz.
Onayla, onay ve düzenle bölümüne geldiğimizde tek tek buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki ya bana bu gelsin e-posta bildirim ya da reddediyorsunuz. Kaydet dediğinizde burası artık size e-posta veya S M S yollamaması gerekiyor. Bu bütün firmaların tek tek ayarlarını buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani kapatabileceğiniz gibi gelmeye devam etmesini sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde siz buradan kapatmanıza rağmen özellikle bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren şimdi yüz elli bin ve üzerinde S M S datası olan işletmeler, işte marketler, hastaneler, e, bunlar bizlere gönderirken bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren e-posta ve S M S yoluyla bütün işletmeler bu sisteme girmesi gerekiyor. Yani burada şu an yirmi bir tane gördüm. Belki bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde yüzlerce göreceğim. Bunları da tek tek bir kereye mahsus oturup yönlendirme yapıyorsunuz arkadaşlar. İzin buradan da tekrar bunları silmenize rağmen birkaç gün sonra, e, vazgeçip gelip geri onu aktif hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Biz bugün neler işledik? Bu videomuzda ileti yönetim sistemi, yani altı bin beş yüz altmış üç sayılı kanuna getirdiği yaptırımları hem vatandaş açısından hem işletmeler açısından bunu işlemiş olduk. E, bu neydi? E-posta ve S M S'lerin, e, gelişi güzel, sürekli rahatsız edici şekilde gelmesini engellemek anlamında e-Devlet'in giriş yolunu ve hepsini uçtan uca anlatmış olduk. Bu konuyla ilgili sorunuz, yorumunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Aynı şekilde beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.